Merhabalar, Gözde'ye bakıyoruz. Gözde'nin temel analiz tarafında aslında zarar açıklayan bir firma olduğunu görüyoruz. Ama girişim şirketlerinde exit olmadığı dönemlerde bunlar normal. Exitler şirkete, yani girişim satışları şirkete çok pozitif katkı sağlar. Aslında girişim sermayelerin amacı da budur. Öz kaynakları güçlü bir şirket. Borçluluğu az ve piyasa değeri, defter değeri de 1.26 gibi oldukça makul bir oranda. FK'sı bir miktar yüksek. Bu hissenin hikayesi budur. Hisse Kumaş Manyezit Sanayi'yi 340 milyon dolar üzerinden satışı gerçekleşti. Ve bunun %51'i de Gözde girişime ait. Bu haber öncesinde hisseyi 0.618'i bakın tekrarlı denemelerle geçememiş hisseyi 0.618 bandının üzerine taşıdı ve kanal direnci olan noktadan kar satışlarıyla beraber aşağıya doğru salınmasına sebep oldu. Yani burada beklentiler satın alındı, gerçekler satıldı durumu oluştu. Yani 0.618 çok önemli bir seviye. Geçerken de zorlanılır, altına inerken de zorlanılır. Artık Gözde'nin karar vereceği bir yere geldik. Burası nedir? Aslında burası trendin aşağı yönlü kırıldığı seviyenin, yani 7.50'nin altı bizim yükselen trendimizin aşağısında, aşağı doğru kırılımının gerçekleştiği yer. Nerede durmuş? 0.618 seviyesinde. Geçerken de hacime ihtiyacımız var. Aynı şekilde aşağı yönlü düşerken bu kırılımın gerçekleşmesi için de hacme ihtiyacımız var. Bir miktar hacim düşük. Ancak burada tekrarı tutunma sergiliyor hisse. Bakın. Şimdi artık biz takip edeceğimiz seviye bu 7.02 seviyesi. 7.02 seviyesinin aşağı yönlü kırılımında hisse kendini 6.52'ye kadar salabilir. Sonrasındaki desteği de 6.04. Hissenin yukarı yönlü hareketinde ise, yani buradaki tutunmasında 618 üzerinde kalırsa bu sefer de hissemiz 7.80'lere kadar, yani bu yükselen kanalın tekrar içine girmek isteyebilir. Bu da hissede tekrar yükseliş potansiyelini beraberinde getirir. Bu sefer 8.56 seviyesi yukarıda, 7.69 keza aynı yukarıda bizim dirençlerimiz olarak karşımıza çıkar. 7.69 önemli. Buranın yukarı yönlü kırılımı ve kanal içerisindeki kapanışlar 8.56'nın hedeflenmesini sağlar. Burada hisseyi Yani bir yere kaçmıyor sonuçta. İzlemek lazım. Gün kapanışlarının ne yönlü olduğunu görmemiz lazım. 7.02'yi iyi takip etmemiz gerekiyor. 7 bandını aşağı veya yukarı yönlü kapanışlar hissenin yönünü belirliyor olacak. MACD Trigger tarafında bir toparlanma var. Yukarı yönlü kesmelerde <clears throat> bakın böyle hisse yukarı yönlü tepkiler verebiliyor. Tabii tek başına bir gösterge değil ama buradaki sürecini tamamlıyor. Bakalım yukarı yönlü kesişim oluşacak mı yoksa buradan aşağı yönlü devam mı edecek? Bunu da izliyor olmak lazım. RSI tarafında 44 gibi oldukça makul bir seviyeye inmiş durumda. Özetle biz 7.02, 7.01 seviyesinde hissenin ne yapacağını görmemiz, üstünde tutunuşlarda kanal içine tekrar giriş olup olmadığını görmek lazım. Olası buraları hedeflemelerde de 7.69 ve kanal içine girdikten sonra da 8.56 seviyelerine dikkat ediyor olmamız lazım. Oralar kar al yapılabilecek seviyeler tahta yapıcı tarafından. Tabii hissenin bu gelen satışla beraber kasasına girecek parayla beraber ne yöne gideceğini tekrar değerlendirmek lazım. Sadece söylenebilecek şu: 7.69, 8.56 yukarıda direnç. Olası aşağı yönlü kırılımlarla da 6.52 ve 6.04 bizim kısa desteklerimiz. Sonuçta takip etmek gerekiyor. Hani kar, zarar kardeş. Kimsenin fikriyle al sat tut tavsiyesi vermemek lazım. Onu da itibar etmemek lazım. Umarım herkesin bol bol kazanç sağladığı bir hafta olur. İyi akşamlar.